Ödevleri yapmam lazım. Aa, şeytan bana ödevlerini yapma diyor. E yapmayayım.
Here's the pitch.
Ya ne olur çalma artık beynimin içinde, ne olur çalma, kurtulamayayım senden. Ne illet bir şarkısın sen ya. Yaralarımı anlamadan hadi bana gel durma, dur durma beni saçını başını toplamadan bana gel sorma.
Hocam müdür Uğurcan'ı çağırıyor. Başka kimler vardı lan?
Halil vardı, Aykut vardı, Bilgesi vardı.
Hier ist das erste deutsche Fernsehen mit der Tagesschau.
Çocuklar yazılı zor değildi ki ya. Neden yapamadınız? Hocam çocuklara bir çakmışım. Oo!
Bir dakika, bana on saniye izin ver ya. Niye ya? Bizim başımız kel mi?
Kel, kel hocam.
Koronadan dolayı mı ağlıyorsun?
Hayır. Koronadan daha büyük bir virüs var hayatımda.
Ne o?
Siz.
Küçükken ne olmak istiyordunuz?
Pilot.
Şimdi ne oldunuz?
Tekel bayi. Millet uçuruyorum şu an.
En büyük kim?
En büyük Galatasaray.
Siktir lan.
En büyük Beşiktaş.
Siktir lan.
En büyük Fenerbahçe.
Aferin lan.
Mükemmel, mükemmel.
İki saat sonra.
Gülben'in adı nedir? Gülben'in adı?
Gülben Ergen.
Hayır, Gülben'in adı nedir? O soyadı Ergen. Gülben'in adı ne?
Gülben.
Barbarossa dediğimiz zaman Barbarossa'nın adı ne olabilir?
Ee, Gülben.
Gülben, bravo, doğru cevap. Bravo.
Yıkayalım popişleri popişimizi. Yıkayalım uzun uzun popişimizi. Popişimiz temiz ama şimdi de burada havlu yok. Ne yapıyorduk?
Work, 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 work. You see me heavy work, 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 work. You see me do me dirt, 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 dirt.
Two thousand years later.